Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Pek çok insan bildiğiniz gibi düzenli olarak tansiyonunu ölçtürür. Doktorda böyle bir manşet vardır. Ona kolunuzu geçirir, sonra hava pompalarla. Ciddi bir ifadeyle dinler ve 12'ye 9 der. Her şey yolunda. Peki bu iki sayı neyi ifade eder? Doktor, kan basıncımızı ölçerek dolaşım sistemimizin durumu hakkında bir fikir edinmeye çalışmaktadır. Atar damarlarda bir daralma veya tıkanma varsa kan basıncı yükselir. Bunu bir su hortumu yardımıyla kolayca açıklayabiliriz. Su en başta rahatça akıyor ama hortumu sıktığımda su çok daha fazla fışkırıyor. Çünkü basıncı artıyor. Doktor da tansiyonu ölçerken buna benzer bir şey yapıyor. Kolunuza o manşeti taktıktan sonra manşetteki basıncı artırıyor. Ta ki atar damar sıkışana ve kan akışı engellenene kadar. Kan akmazsa nabız da duyulmaz ve bunu kulakla fark etmek mümkündür. Doktor ondan sonra manşetteki basıncı yavaş yavaş düşürür. Nabzın tekrar duyulacağı anı bekler. İşte tam o basınçta dolaşım sistemimiz manşetin basıncını yenmeye çalışmaktadır. Göstergeden bu basınç okunabilir. Bizim örneğimizde bu basınç 12'ye denk geliyor. Sonra doktor basıncı düşürmeye devam eder. Manşet hala atardamarı sıkarak kan akışını zorlamaktadır. Damarda oluşan küçük burgaçlanmaları doktor tipik tıslamalar olarak duyar. Bir an gelir atar damardaki basınç manşetteki hava basıncını yener ve tıslama kesilir. O anki basınç bize ikinci sayıyı verir. 9. İki sayı da 12'de, 9'da basınç değerleridir. Eski manometrelerde okunan santimetre cinsinden civa yüksekliğidir. Meğer kan basıncı nasıl da kolayca okunabiliyormuş, değil mi? Doktorun neye kulak verdiğini Artık siz de biliyorsunuz.